Yeni haritamız Corrode gelmiş bulunmakta. Genel olarak haritayı şöyle bir gezdirmek istiyorum sizlere. Saldıranların doğduğu alan ise burası. Daha geniş bir alandan doğuyorlar. Saldıranların gidebileceği yol bayağı fazla duruyor. B side'e şu şekilde gidiyorsunuz. Bayağı güzel geniş bir alan. Buranın atmosferi çok güzel. <laughs> Yine iki kapı, köşelerimiz, köşeler köşeler, pusulacak bir yer. Bu haritada Omen oynamak çok keyifli olacak. Giderken şöyle iki tane yol çıkıyor. Güzel. Buradan main'i diyorsunuz. B'ye giderken basit bir yol karşımızda. Köşelerimiz köşe, köşe ve B side'a geldik. Tahminimce şu anda wallbang yapılabiliyor. Sonra spike'ler buraya kurulacak ve bir wallbang savaşı dönecek. Heaven şu açıdan tutabileceğiniz kısım, midden gelecekler için kısım. Herkes tepelerde biraz dolaşabiliyor bu map'te. B side'a gitmek için takımınız rotate atıyorsa dikkat etmeniz gereken bir harita olacak. Çünkü her yerden çıkabilirler. Bunların hepsi tutulabilecek alanlar. İlerlediğinizde iki tane giriş var. A side'e iki şekilde de girebiliyorsunuz buradan. Bu yüzden tutulması bir tık daha sıkıntılı duruyor ama side'e girmesi çok kolay gibi de değil. Çok sıkışık bir alan. Diğer girişimiz de şu şekilde. Spike'ı kurup dışarı kaçmak da en mantıklı. Atın kendinizi dışarıya. Savunanların midi gerçekten zor tutacağı bir map oldu bu. Peekleme alanı gerçekten çok kısıtlı. Buradan peeklediğinizde şuraya tutacaksınız muhtemelen. Fakat burası aynı anda mermi geçiriyor. Saldıranlara baktığınız, bu şekilde girdiğinizde her şey ortada. Uzaktan da map'imize baktığımızda bu şekilde gözüküyor. Siz ne düşündüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın.